Var. Bu terörle mücadelenin şartları altında, bu ağır şartlar altında dahi reform irademizden vazgeçmiyoruz. Ülkemizin iyiliği için hem ülkemizin güvenliğini sağlıyoruz hem de reformlarımızı sürdürüyoruz. Biraz sonra 33. faslı açacağız. Bu vesileyle AB yolunda bir adım daha ilerlemiş olacağız. Bundan sonrasında da 23. 24. fasılların Slovak dönem başkanlığında açılması için çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Efendim, Rusya ve İsrail gündemde Türkiye'de normalleşmek için önemli adımlar atıldı. Bunun Avrupa'da yansıması var mı veya bir değerlendirme alabilir miyiz?
Tabii ki Türkiye'nin etrafında pek çok sorunun çatışmayla çözülmeye çalışıldığı ve çatışmaların derinleştiği bir bölgede diplomasiyi bu şekilde etkin bir şekilde kullanarak çeşitli ülkelerle sorunlarını görüşme yoluyla çözmesi, bu sorunların zaman zaman içeriği ağırlaşmasına rağmen her zaman takdirle karşılanan bir çaba. Öteden beri de söylüyoruz, görüşme yoluyla halledilmeyecek bir sorun yok. Bizim irademiz bölgede daha çok güvenlik, daha çok refah, daha çok demokrasi, daha çok anlayış, daha çok diplomasi olsun bu çerçevede. Kuşkusuz İsrail'le ve Rusya'yla gelinen bu noktada bu bakımdan takdirle karşılanıyor. Dolayısıyla bunun tamamlayıcı bir çerçevesi olarak da buradaki bizim vize serbestisiyle ilgili diyaloglarımız var. Bunun da belli bir aşamada gerçekleşmesi için çabalarımızı sürdürüyoruz, görüşmelerimizi yapıyoruz. Bugün de bununla ilgili Komisyon Başkan Yardımcısı Timmermans'la görüşeceğiz. Dışişleri Bakanımızla birlikte ve süreci devam ettireceğiz.
Kriterler konusunda en son durum nedir?
Esasında biliyorsunuz biz kriterleri karşıladığımızı söylüyoruz. Onlar kişisel verileri korumayla ilgili ve terör konusuyla ilgili kriterlerden yeterince karşılanmadığını söylüyorlar. Kişisel verileri korumayla ilgili arkadaşlarımız ortak bir çalışma yaptılar. Çok büyük bir problem orada gözükmüyor. Ama terörle mücadele konusunda da biz terörle mücadele kapasitemizi değiştirmeyecek ancak bazı değişiklikler yapabiliriz. Eğer bunlar terörle mücadeledeki kapasitemizi düşürecekse kuşkusuz bunlara yanaşmayız. Açık bir şekilde de söylüyoruz. 1295 kilometrelik sınırımızın öbür tarafında devlet yok, otorite yok. Biz böyle bir bölgede DAEŞ denilen terör örgütüyle, PKK ile, DHKPC ile mücadele ediyoruz. 55 tane ülkenin koalisyon kurarak mücadele edemediği, yenemediği bir örgütle biz orada fiziki mücadele içerisindeyiz. İşte en son olduğu gibi ilk veriler Atatürk Havalimanı'ndaki saldırıyı da onların gerçekleştirdiğini gösteriyor. Bu kadar ağır bir şeyin içerisinde güvenlik krizi, ayrıca 3 milyon kişiyi, Suriyeliyi ülkemizde ağırlıyoruz. Dolayısıyla bunlar 10 ilimize yayılmış durumdalar. Bütün bu şartlar içerisinde herkes aslında Türkiye'nin terörle mücadele konusundaki kapasitesini ve fedakarlığını anlayışla karşılıyor. Çünkü bu ülkemizin güvenliğini sağladığı gibi bölgenin güvenliğini de sağlayan, aynı zamanda Avrupa demokrasilerinin güvenliğine de katkı sağlayan bir mücadele. Terörle mücadele kapasitemizi zaafa uğratmamak hassasiyetimizi herkes Anlayışla karşılıyor. Onun dışında ne yapabiliriz? Beraberce bakacağız.
Efendim, İstanbul'daki saldırıyla ilgili Brüksel'deki temaslarınızda konuştunuz mu? Buradakiler nasıl değerlendiriyor? Ortak bir eylem planı var mı?
Dün Sayın Belçika Dışişleri Bakanı'yla görüştük. 3 tane komiserle görüşmemiz oldu. İPP Grup Başkanı'yla görüştük. Herkesin zaten en büyük dileği halkımızla dayanışma içerisinde oldukları ve bu teröre karşı bizimle beraber oldukları yönünde. Biz bunun bir adım ötesine geçmemiz gerektiğini, dayanışma duygusunun bizimle beraber olunmasının kıymetini takdir ettiğimizi ama artık ortak bir eylem ortaya koymamız gerektiğini, yani İstanbul'un güvenliğini Brüksel'den, onun güvenliğini Londra'dan, Berlin'den, Paris'ten ayrı düşünemeyiz. Hepsinin güvenliğine ortak bir çerçevede bakmamız gerekir. Dayanışma duyguları, dayanışma mesajları çok iyi. İşte burada büyük bir binanın üzerinde Türk bayrağı dalgalandırılarak bir dayanışma sergilendi. Almanya'da aynı şekilde benzeri halkımıza mesaj gönderen adımlar atıldı. Ama netice şudur: bütün bu terör örgütlerine karşı, bütün bu terör eylemlerine karşı bizim de parçası olduğumuz Avrupa demokrasilerini ve bu bölgenin güvenliğini nasıl sağlayacağız? Eğer herhangi bir yerin güvenliğini diğerinden ayırt edersek, herhangi bir yerin güvenliğini diğerinden farklı değerlendirirsek, o zaman demokratik değerleri koruma konusunda zaafa düşeriz. Topyekün değerlendirmemiz lazım ve dayanışma duygularının ötesine geçip bir ortak eylem çerçevesinde hareket etmemiz lazım.
İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkması Avrupa Birliği'ni nasıl etki eder, konu hakkında değerlendirmenizi alabilir miyiz?
Tabii bununla ilgili ciddi değerlendirme yapılıyor. Bu ciddi değerlendirmenin ilk kalemi de birincisi bundan sonra Avrupa'nın nasıl evrileceği. Eğer Avrupa kendi içine kapanarak ve daha bir sıkı bir entegrasyonla yoluna devam ederse Avrupa içerisindeki aşırı sağın yükselmesi gibi bir tehlike var. Eğer genişleme meselesinde bir zaaf olur da bu bir içe kapanma refleksi ortaya çıkarsa Balkanlar dahil pek çok yerde başka sorunlar ortaya çıkabilir. Sayın Bakan hoş geldiniz. <laughs>
Günaydın. Evet.
Dün de Sayın Bakanımızla akşam beraberdik, iftarı beraber yaptık ve uzun bir değerlendirme yaptık beraberce. Bütün bunlar konuşuluyor. Tabii Brexit sonrası hiçbir zaman dünya eskisi gibi olmayacak. Bu yeni dönemde de Türkiye'nin daha güçlü sözü olacak. Bizim Avrupa'nın geleceği, Avrupa demokrasilerinin geleceğiyle beraber daha güçlü söyleyeceğimiz sözler olacak. Umarız bu vizyonu gerçekleştirecek şekilde yeni dönemde yeni gelişmeler ortaya çıkar. Faslı açıyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Sizin de söyleyecekleriniz vardır.
Evet, bugün 33. Faslı açıyoruz. Maliye Bakanımız da aramıza katılacaklar. Her şeyden önce Avrupa Birliği ile bu momentumun sürdürülmesi önemli. Bugün sadece 33. Fasılın açılışını yapmayacağız. Diğer fasıllar üzerindeki irademizi de ortaya koyacağız. Esasen Türkiye daha fazla fasıl açmaya hazır ve hak ediyor. Ama bugün aynı zamanda vize serbestisini ve yol haritamızı da öğleden sonra Timmermans'la ve Avrupa Birliği uzmanlarıyla değerlendireceğiz. Ve bu konuda da kesin bir yol haritasının belirlenmesini istiyoruz. Her şeyin net olmasını istiyoruz. Karşılıklı güven bunalımı değil, ortak bir iradeyle sonuca ulaşmak istiyoruz. Bugün öğleden sonraki bu toplantımızda vize serbestisi ve geri kabul bakımından da önemli bir toplantı olacak.
Teşekkür ederim.